Müstehcenlik suçundan soruşturma başlatıldı ama bir şeyler söyleyecek misiniz?
Bir saniye, pardon.
Sanatçı Mabel Matiz'in Perperişan adlı şarkısı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın talebi sonucunda erişime engellenmiş, İçişleri Bakanlığı da şarkıcıya müstehcenlikten suç duyurusunda bulunmuştu. Yaşanan gelişme sonrası Matiz, hakkında açılan soruşturma kapsamında savcılığa ifade vermek üzere adliyeye geldi. Mabel Matiz savcılığa verdiği ifadenin ardından adliyeden ayrıldı. Mabel Matiz ifadesinde "Müziğimin amacı insanları tetiklemek ya da insanlarda negatif yönlendirme yapmak değil, aksine insanları birleştirmek ve iyi duygular uyandırmaktır. Üzerime atılı suçlamayı kabul etmiyorum" dedi. Şarkıcıya yurt dışına çıkma yasağı şeklinde adli kontrol getirildi.
Şu konuştuğumuz konulara bakar mısın? Ya birisi güldü diye tutuklanıyor. Öbürü şarkı yaptı diye ifadeye gidiyor. Sonra hakkında adli kontrol kararı veriliyor. Neyi kontrol edeceksiniz mesela? Yeni şarkı yapıp yapmadığını mı kontrol edeceksiniz? Say neyin korkusu bu? Neyden korkuyorsunuz kardeşim siz? Şarkıdan mı? Bir melodi mi sizi devirecek mesela? Neyden korkuyorsunuz? Yazdığı sözler mi bitirecek sizi? Çocukların yaptığı küçücük bir espri mi? Ya hiçbir kötü niyeti, art niyeti olmayan gençlerin eğlencesinden mi korkuyorsunuz? Bu iktidar kendisini dev aynasında görüyordu. Şimdi böyle en küçük yankılardan bile ürker oldular. Yani fare tıkırtısı duysalar kaçacak yer arıyorlar. Biz her defasında herhalde bu son, bundan daha kötü olamaz diyoruz. Ama daha kötü oluyor yani garip bir şekilde. Sanki böyle dipsiz bir kuyunun içine düştük de düşmeye devam ediyoruz. Ve artık öylesine derinlerdeyiz ki çığlıklarımız da o kuyunun dışından duyulmaz oldu. Böyle hissediyorum. Kardeşim sanat tarihine bir bakın. Mozart'ın operası yasaklandı mesela. Birileri Beethoven'a sansür uyguladı. Nazım Hikmet zindanlarda çürütüldü. İşte John Lennon meşhur Imagine şarkısıyla düzen karşıtı olmakla suçlandı. Sizin kafadaydı yani birileri. Ama hiçbiri susturulamadı. Ve tarih onları yazdı.
Çünkü bu yasakçı kafaların, yasakçı anlayışın, yasakçı devletlerin bir türlü anlamadıkları bir şey var. Sanat dediğimiz şey yasaklandığında küçülmez. Tam aksine büyür. Yani Mabel Matiz ifadesinde diyor ya, ben insanları birleştirmek istiyorum diyor. Ve adam buna rağmen suçlanıyor. İşte çürümenin tam anlamıyla o fotoğrafı dediğimiz şey budur. Adaletin olmadığı yerde devlet büyük bir çeteden ibarettir diyordu. Şimdi ismini hatırlayamadığım bir düşünür. Çeteden farklı bir şey değildir yani. Burada da zaten mesele bir şarkı değil. Ya da o çocukların yaptığı espri değil. Otoritenin o sanata ve özgürlüğe olan düşmanlığı. Nietzsche kahkahanın iktidarları maskesiz bıraktığını söylemişti. Aynı şekilde müzik de bu iktidarların korkularını açığa çıkarıyor galiba. Yani eğer bir devlet şarkılardan korkuyorsa aslında kendi zayıflığını da itiraf ediyor demektir. Bir şarkı yüzünden bir sanatçıyı adliyeye sürüklüyorsanız aslında sanatçıyı değil de sanatı, toplumu yargılıyorsunuz demektir. Yani o gülüşleri, kahkahaları, melodileri, sözleri yargılayanlar aslında kendi sonlarını hazırlıyorlar. Çünkü yasaklarla, sansürlerle, mahkemelerle, orada alınacak kararlarla kurulmuş bir iktidarın nihayetinde freni patlamış bir kamyon olduğunu söyleyebiliriz burada. Ve artık o kamyonun uçurumdan yuvarlanması da kaçınılmazdır. Çünkü bir iktidar güçlendikçe normal şartlarda öngörülen cezalarda indirim başlar. Yani böyledir bu. Ne zaman ki güç kaybı yaşamaya başlarsa da artık yani iktidarın tehlikeye girdiğini hissederse o zaman cezalar da en üst perdeye çıkarılır ve çok daha sertleşirler. Cezaları şiddetle uygulamaya başlarlar. Şimdi burası işin politik tarafıydı. Şimdi başka bir yönünü konuşalım. Aslında burada sorun Mabel Matiz'in yaptığı şarkısı ya da o şarkının sözleri değil. Bunu biliyoruz. Mabel Matiz'in kimliği. Çünkü iki yüzlü bir anlayışla karşı karşıyayız biz. İbrahim Tatlıses'in yıllardır söylediği, horonlar oynadıkları o dam üstünde uneler, tombul tombul memeler demesinden mesela bunların aklına hiçbir zaman müstehcenlik diye bir şey gelmedi.
Mahmut Tuncer Yara Kaldı şarkısını vurgulayarak söylerken, bunu kahkahalarla da anlatırken, ne demeye çalıştığını da net ima ederken kimse burada müstehcenlik var deyip Mahmut Tuncer'i suçlamadı. Mesela Ankaralı Namık'ın bir şarkısı vardı. Arabada 5, evde 15 diyordu. Herhalde arabada 5, evde 15 bardak çay ikram edeyim demiyordu, bilmiyorum. Kimse de bundan bir şey anlamadı. Akıllarına da bir şey gelmedi. Ama konu Mabel Matiz olunca birden o hassasiyetleri kabardı. Çünkü mesele şarkı değil burada. Burada bir yaşam tercihine müdahale var. Mabel Matiz'in cinsel kimliğine dair bir tavır var burada. Oysa orada da ikiyüzlüler. Çünkü bunlar insanların işte cinsel kimliğine, ideolojisine, cinsine, cibiliyetine, ne bileyim etnik kökenine falan bakmıyorlar. Bunların tek kıstasları var. Saraydan yana mısın, değil misin? Yani sarayın eşcinseli olursan baş tacısın, onda bir sorun yok. Mesela Bülent Ersoy'la Tayyip Erdoğan'ın ve bir sürü bütün o AKP'lilerin yakınlığı herkesin, hepimizin malumudur, değil mi? Tabii bir de burada şuna da değinmek isterim. En ufak bir olayda birileri ortaya çıkıyor. Vay bizim ahlakımız bozuluyor. Ya sizin ne kırılgan bir ahlakınız var ki buradan rüzgar esse kırılıyor, dökülüyor kardeşim. Yani sorun bence esen rüzgarda değil de sizin ahlakınızda. İkide bir ahlakımız bozuluyor diyorsunuz ya. Gidin o zaman o ahlak dediğiniz mekanizmayı bir sorgulayın. Bir öz eleştiri yapın. Bizim ahlakımızda nasıl bir hassasiyet var da böyle çat diye ikide bir kırılıyor deyin. İkide bir ne oluyor buna diye bir bakın. Birilerine baktırın, sorun. Çünkü sizin o bozuluyor dediğiniz sözde ahlakınız var ya, bu ülkede tarikat yurtlarında çocuklara tecavüz edilirken bozulmuyor mesela. İşte şeyh, o hoca, hacı dediğiniz bütün köye tecavüz eden adamların yaşattıklarını duyduğunuzda sizin ahlakınız bozulmuyor mesela. Kitaplar dolusu utanç verici böyle insanın duyarken utandığı ensest vakaları yaşanırken sizin ahlakınız bozulmuyor mesela.
Bu ülkede kendi kardeşini doğurmak zorunda kalan gencecik kızların mağduriyeti ortadayken sizin ahlakınız bozulmuyor. Bebekler para için hastanelerde çete kurup öldürülürken ahlakınız bozulmuyor. Milyar milyar hırsızlıklar yaşanırken ahlakınıza bir şey olmuyor. Vatan elden giderken ahlakınıza bir şey olmuyor. Apo piçiyle ahbaplık ediyorsunuz, yüzünüz kızarmıyor mesela, ahlakınız bozulmuyor. Bundan rahatsız olmuyorsunuz. Uyuşturucu ve fuhuş bataklığına saplanmış sayısız yüz binlerce gencimiz varken sizin ahlakınız bozulmuyor. Ama müzik dinlerken, işte gençler dans ederken, eğlenirken hemencecik bozuluyor ahlak. Fransız filozof Alain diyor ki, ahlak seninle ilgili olandır. Komşunla ilgili olan değil. Bizim bu ahlak bekçileri sürekli komşusuna bakıyorlar. Kendilerine hiç bakmıyorlar bunlar. Bakın ahlak bekçileri, size söylüyorum. Korkmayın. Sizin ahlakınız bozulmaz. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü olmayan şeyin bozulma riski de yoktur. Ya içiniz rahat olsun, gönlünüz ferah olsun. Huzurla uyuyabilirsiniz geceleri. Ahlakınız bozulmayacak, merak etmeyin. Nietzsche diyor ya, kim namus ve ahlak şövalyeliği yapıyorsa bilin ki en namussuzu odur.